Merhaba arkadaşlar, biz şu anda Bali'deyiz, havaalanındayız. Ee, Malezya'ya geçiyoruz buradan. Sizlerle kısaca Bali hakkındaki fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Eğlenceli bir e, gezi, tatil oldu bizim için. Seyahat oldu daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Yeni yerler gördük, e, yeni insanlar gördük, yeni yemekler tattık. E, oteller de böyle genellikle yeşil alanların içinde. Ha, otellerin içinde haşerat vesaire var mı? Yok. E, ben hiç denk gelmedim. İşte yılan vesaire falan diyorlar bazı vloggerlar. E, biz hiç öyle bir şeye denk gelmedik. Hani e, otelin içerisinde böyle bir şey görmedik. Ama e, işte bahçedir, dışarıdır. Özellikle işte e, Uluwatu'da mesela maymunlar e, kaldığımız otelin restoranına kadar e, maymunlar gelebiliyor yani. <laughs> Her yerdeler. Hmm, tapınaklar vesaireler de olsun. E, o yüzden böyle alerjik e, mevzular dışında güzel, eğlenceli bir seyahatti. E, sizler de böyle hassasiyetleriniz varsa, e, yani vücudunuz alerjik reaksiyon gösteriyorsa vesaire, ya ona göre ilacınızı vesairenizi alın, gelin derim. Ya da başka bir lokasyon tercih edebilirsiniz. Evet, senin fikirlerini alalım.
Gayet mükemmel. Bana göre çok beğendim. Ee, hem seyahat hem gezi. Gezim için güzel bir yer. Bir hafta geçirdik burada. Yeni kültür, yeni yemekler, yeni manzara, yeni hava. Bayağı eğlendik yani.
Bu arada hava demişken hava da gerçekten çok nemli burada. Yani havası da beni birazcık zorladı.
Akşamüstü serin ama.
Evet, akşamüstü serin ama yine de çok nem var.
Yani çıkacaksınız ya da akşamüstü. Tabii ki de saat on bir dört arası yani çıkmanıza, hiç çıkmamanıza tavsiye ediyorum.
Evet.
Ee, onun dışında rahat rahat gezebilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Yani Bali'de şöyle bir şey var ya, bir çeşit turizmi var. Seyahat çeşidi var. Onu demek istiyorum yani. Ee, sahil, manzara, doğa, orman, her şey var.
Tapınaklar, yani müzeler falan da var.
Tapınaklar, tarihi yerler.
Biz gitmedik, tercih etmedik ama isteyen müze vesaire bunlara da gidebilir. Sanat aktiviteleri de var yani. Ee, ama daha çok kafa dinleyeyim, otelde kalayım, havuza gireyim vesaire diye düşünerek de gelebilirsiniz. O tarz da olabilir. Biz o tarz sadece tercih etmediğimiz için e, tabii ki işte tapınaklar vesaireler, şunları bunları da gezdik. Öyle düşüncelerim bu şekilde Bali hakkında.
Geliyorum. Oo.
Ne yapıyorsun sen Allah aşkına?
Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Biz dün gece Malezya'ya döndük. Uçağımız vardı Bali'den biliyorsunuz. Bugün Malezya'da bayramın birinci günü, yani Kurban Bayramı'nın birinci günü. Şu anda Malezya Ulusal Camisi'ndeyiz. Ammar ve kardeşi burada bayram namazını kıldılar. Ben de o sırada camiyi, e, biraz gezip dolaştım, baktım neler var diye. Gerçekten kapasite olarak çok büyük bir cami. on beş bin kişi ibadet edebiliyormuş aynı, aynı anda. E, şu anda da gördüğünüz gibi bayram namazından çıkıyorlar. Burada bayanlar da kılıyor sanırım. Çünkü, e, birçok bayan da camiye gelmişti gördüğüm kadarıyla. E, şimdi başlıyoruz. Tekrardan Malezya'da gezeceğimiz birçok yerler var. E, bugün bayram. Gerçekten çok güzel bir atmosfer var burada da. E, bunu hissedebiliyoruz gerçekten. Şimdi, e, buradaki, e, ibadetimiz bittiği için, e, yemek yemeye başka bir lokasyona geçeceğiz buradan. Biraz daha size camiyi gösterdikten sonra yeni lokasyonda görüşmek üzere. Burada dikkatimi çeken bir şey oldu. Gerçi bizim ülkemizde de tabii ki böyle. Ee, özellikle en temiz kıyafetlerini giymiş insanlar, e, çok özenli, işte yeni temiz kıyafetlerini giymişler bayram için ve namaza o şekilde gelmişler. Gerçekten güzel bir durum bu. Ee, bu bayram atmosferini size hissettiriyor yani burada da. Şimdi caminin içine giriyoruz. Ee, burayı biraz göstermek istiyorum size. Ee, burada gerçekten çok farklı bir kubbesi var. Ee, geometrik bir şekilde tasarlanmış. Ee, çok farklı yani, ben daha önce birçok camiler gezdik. Bu tarzda bir kubbe, e, ve bu tarzda vitraylar gördüğümü açıkçası söyleyemem. Ee, ve hoş, güzel de gösteriyor bu camiyi. Yani çok farklı bir görünümü var. Modern bir mimari. Ee, bu şekilde içerisi de arkadaşlar.
عيد مبارك يا وضاء. Malezya'dan Kurban Bayramınız mübarek olsun. Eid Mübarek min Malezya. Vada ismi المسجد ne?
Caminin bu kısmında da camiyle ilgili bilgiler var. Kimlerin yaptırdığı, ne zaman inşa olduğu, ne zaman restorasyon yapıldığı ve küçük maketleri var şurada da gördüğünüz gibi hemen. Şu anda camiden ayrılıyoruz artık arkadaşlar. Kuala Lumpur merkeze doğru gideceğiz. Orada gerçekten çok güzel yapılar var. Onları da görmek istiyoruz. Gelmişken bu tarafa. Ee, daha sonra tekrar devam edeceğiz.
Şimdi burada gerçekten çok farklı bir mimariye sahip bir yapı görüyoruz arkadaşlar. Burası tren istasyonuymuş. Ee, gerçekten çok güzel ve çok farklı duruyor. Ee, buradan birçok yere trenle ulaşım sağlanabiliyormuş. Hatta Singapur'a da gidebilirsiniz buradan. Ee, beş saat bir süre tutuyormuş sanırım. Ee, gerçekten çok güzel ve çok, e, farklı bir mimari görüyoruz.
Bayram namazını kıldıktan sonra buraya geldik kahvaltı yapmak için. Burası halal bir restoran. Yeni lezzetlerine deneyeceğiz. O da bize buraya getirdi. O da ne yiyeceğiz bugün?
We ordered three orders. One order nasi goreng, daging extra rice spicy. One takeaway, one here, Habibi. Another one for me, roti su, one roti susu, one roti canai, one roti egg, or roti telur, as they said. That's it. It's not that uh, difficult.
Neyse ben hiçbir şey anlamadım. Bu yemeklerin
I roti susu over there, this one.
ismi çok değişik ya. Roti susu.
Roti susu condensed milk.
Neyse birazdan göreceğiz, bakacağız.
روح صور لو عايز.
Bu da da biraz önce söylediği yemek roti susu. Yani gözleme gibi bir şey aslında. Şimdi bunu fark ettim.
دي دي roti telur, roti بيض.
Aa, roti.
Telur already egg.
Roti ya. İşte gözleme.
الروتي يعني العجين ده اللي هو بيطلع ده. روتي يعني خبز اصلا في ماليزيا. بمعنى صح.
Gözleme işte.
بص بقى هناك بقى.
Bu da söylediğimiz yemek. Adı neydi?
Vegetable, egg, rice, Nasi goreng.
İsmi ne? Nice.
Nasi goreng.
Nasi goreng.
Daging.
Daging.
Nasi goreng daging.
Yumurta.
Nasi means rice, daging means beef, uh, goreng means uh, fried.
Abi buradaki yemekler çok güzel. Öyle gözüküyor. Oo, güzel. Ekle ekle abi. Soslar, spicy baharatlar. Oo, vay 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 vay. Et yok mu? Lahma. Etlerimiz geliyor. Güzel. Tercih ettiği yemekler. Adı neydi o da? Suti. İsmi ne?
Uh, nasi goreng daging.
Nasi goreng Daging.
Daging.
Yani biraz önce gördüğünüz gibi çok baharat eklemişler, soslar, et. Bakacağız.
One empty, uh, one empty.
Çok spicy.
Okay? One more. No, no, one, one empty, empty plate.
Empty plate.
Yeah, with susu please.
Yemek çok lezzetli bu arada. Ama aşırı spicy, acılı. Etler çok yumuşak. Yani mutlaka buraya geldikleri, geldiğiniz zaman bu yemek deneme tavsiye ediyorum. Çok güzel. Afiyet Bu da Wadda söylediği kahvaltı. Yani gözleme işte. Wadda دي جواها ايه؟
Condensed milk.
Hmm.
حليب مكثف يعني.
Hmm. Sütlü gözleme mi bu?
يعني
Yani neyse.
One roti canai.
Yumurtalı olan.
Okay. With with some sauce, okay?
Wadda söylediği gözleme. Adı ne? İsim?
Roti susu. Roti susu.
Roti sosu.
Susu.
Hmm. Böyle ne alıyorsun? Sos, sos mu?
لا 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 لا، ما تحطش على حاجة.
Direkt mi yiyeceğim ben? Hmm. Tatlı. Hmm. Kari?
بدال يعني آه، لو بتاع بتعمل بالكشري الاصفر.
Yani ما اعرفش.
لا آه،
Ne neyse ya.
مش عارف.
Çeşit sosumuz var. Gözlemle geliyor böyle. Yumurtalı gözleme. Çili sos. Mercimek. Bir de kari. Hadi bismillah. Hmm. Aşırı lezzetli. Ne yapıyorsun böyle?
Ütü yapıyorum gördüğünüz gibi. Buradaki otellerin böyle bir e, avantajı var. Ütü yapabiliyorsun. Daha önce gezdiğim ülkelerde görmediğim bir <laughs> durum. Çok çok iyi bir durum yani bana göre. Çünkü
O zaman ben burada bekleyeceğim seni.
aynen sen bekle. Zaten yağmur yağıyor. Biz şu anda çıkamayız dışarıya.